Bugün sizinle şirket yönetiminde delegasyonun, yani gerektiğinde ben bilmem, bilen yapsın kardeşim demenin önemini anlatan harika bir gerçek hikaye paylaşacağım. Bu hikaye otomotiv devi Ford'un iflasın eşiğine gelmişken nasıl tekrar bir numaraya yükseldiğinin de hikayesi. Hikayemiz bin dokuz yüz kırk üç yılında başlıyor. O tarihte Ford markası kırk yaşında ve dünyanın yedinci en büyük şirketi. Şirketin başında uzun süredir Henry Ford'un tek oğlu Edsel var. Ama Henry oğlu Edsel'ı kelimenin tam anlamıyla süs olarak koltukta oturtuyor. Edsel aşırı stres nedeniyle sürekli mide sorunları yaşıyor. Baba Ford ise Edsel'ın ne şirketi bırakıp baba parası yemesine izin veriyor ne de gerçek bir yönetici olup karar almasına. Evet, Henry Ford dahi bir mühendis. Lakin otomotivde ne yapsan sattığın üretim döneminin sona erdiğini bir türlü kabul etmiyor. Ne müşterileri dinliyor, ne finansal gerçekleri, ne de başında Edsel Ford'un olduğu ekibini. Onun yönetim şekli aşırı otoriter ve merkeziyetçi. Delegasyona inanmıyor. Yetenekli çalışanları parlak fikirlerini savundukları için kovmasıyla ünlü. Şirket içinde çalışanların ve idarecilerin gizli gizli birbirlerini denetleyip Baba Ford'a haber uçurduğu korkuya dayalı bir yönetim kültürü hakim. Dahası General Motors geriden gelip pazar liderliğini almış. Chrysler yenilikçi modeller ve düşük fiyatlarıyla her gün Ford'a biraz daha yaklaşıyor. Ford Motors'un depoları satılmayan araçlarla dolmaya başlamış. Sonunda aileden olduğu için baskıyı günün yirmi dört saati hisseden Edsel feci hasta oluyor ve kırk dokuz yaşında mide kanserine yenik düşüyor. Yıl bin dokuz yüz kırk üç. İkinci Dünya Savaşı'nın en şiddetli günleri geçiyor. Ford Motors öyle büyük bir üretim gücünü temsil ediyor ki A B D hükümeti şirketin iflasının yol açacağı ekonomik felaketi düşünmek bile istemiyor. Bir yandan hükümet, diğer yandan şirketin paydaşları Henry Ford'a şirketi yeni nesillere bırakması için baskı yapıyor. Henry sonunda yönetimi bir daha geri almamak üzere torunu Henry Ford ikiye, yani Edsel'ın savaş gazisi oğluna bırakıyor. Torun Henry devraldığı şirketi neredeyse iflasın eşiğinde buluyor. Kaotik yönetim yapısının, modası geçmiş muhasebe sistemlerinin, kontrol edilemeyen maliyetlerin ve verimsizliğin Ford'u içten kemirdiğini fark ediyor. Henry Ford işte o an sihirli kelimeyi söylüyor ve bilmiyorum diyor. Vakit kaybetmeden bilen birilerinin, yani analitik düşünceye önem veren bir ekibin arayışına giriyor. Çözümü ise İkinci Dünya Savaşı sırasında A B D Hava Kuvvetleri'nde istatistiksel kontrol dalında çalışmış, savaşın karmaşık lojistik ve operasyonel problemlerini veri analiziyle çözmüş genç ve yetenekli bir grup subayı işe almakta buluyor. Bu ekip ilerleyen günlerde Whiz Kids, yani harika çocuklar olarak tarihe geçecek dört isimden oluşuyor. Daha sonra Ford'un başkanı olacak olan Charles Tex Thompson, Ford'un bir diğer başkanı ve savunma bakanı olacak Robert McNamara, Ford'un bir diğer başkanı olacak Arya Miller ve finans dehası Edward Lundy.
WizKids, Ford'a modern yönetimin tekniklerini getiriyor. Deneyime ve sezgiye dayalı yönetim anlayışının yerine veriye dayalı karar alma dönemi başlıyor. Her karar detaylı finansal analizler ve istatistiksel verilerle desteklenmeye başlıyor. Artık toplantılarda öncelik kan bağlarıyla değil sayılarla belirleniyor. Modern mali kontrol sistemleri şirket genelindeki maliyetleri masaya yatırıyor. Nerede kar edilip nerede zarar edildiği net bir şekilde görünmeye başlıyor. Bütçeleme ve planlama disipliniyle geleceğe yönelik finansal stratejiler belirleniyor. Organizasyonel yapılanma ile yetki ve sorumlulukların netleştiği kurallı bir hiyerarşi oluşturuluyor. Kısacası WizKids, Ford Motors Company'yi sezgiyle ve sopayla yönetilen bir aile şirketinden modern, veriye odaklı, rasyonel bir kurumsal şirkete dönüştürüyor. Getirdikleri disiplin sadece şirketi iflastan kurtarmıyor, aynı zamanda General Motors'a kaptırılan liderliği de geri alıyor. Henry Ford ikinin cesur hamlesi, yani basitçe ben bilmiyorum kardeşim, bilen yapsın demesi kurumsal yönetim tarihinde bir efsaneye dönüşüyor. Peki siz nerede ve ne zaman bilmiyorum demeniz gerektiğini biliyor musunuz? Emin değilseniz hemen yorumlara sorunuzu bırakın, birlikte cevaplayalım. Ben PillarRise Yönetim Danışmanlığı kurucusu ve Genel Müdürü İsa Özinan. Sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle iyi haftalar ve iyi çalışmalar diliyorum.